Yaz mevsiminin başlamasıyla Türkiye orman yangınlarına teslim oldu. Manisa'da 28 Haziran'da başlayan orman yangını 3. gününe girdi. İzmir'in Seferihisar ve Menderes ilçelerinde başlayan orman yangınları hala kontrol altına alınamadı. Hatay'ın Antakya ilçesinde etkili olan yangınsa korku dolu anlara neden oldu. Seferihisar alev alev yanıyor. Yangın yerleşim yerlerine sıçradı. Yazlık mahalleler tedbir amaçlı tahliye edilerek elektrik hatları kesildi. Çok sayıda hane kullanılamaz hale geldi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yangınlara ilişkin açıklama yaptı. Bilecik ve İzmir illeri için genel hayata etkililik kararı alındığını duyurdu. Yangın olan illerde 50 binin üzerinde vatandaşın geçici olarak güvenli bölgelere alındığı belirtti. Bakan Yerlikaya paylaşımında AFAD tarafından ilk etapta Bilecik Valiliğine 30 milyon TL, İzmir Valiliğine de 30 milyon TL olmak üzere toplam 60 milyon TL acil yardım ödeneği gönderildi ifadelerine yer verdi.